Herkese Çalçene Gündem kanalından tekrardan merhabalar. Bugün yine milli bir heyecan ile karşınızdayız. A Milli futbol takımımız Dünya Kupası elemelerine müthiş başladı biliyorsun. Gürcistan'ı deplasmanda 3-2 devirdik.
Çok iyi bir başlangıç oldu gerçekten.
Şimdi bütün gözler Konya'da İspanya ile oynayacağımız o kritik ikinci maçta. Bizim çocuklar sahada olacak, heyecan dorukta yani.
Kesinlikle öyle, harika bir başlangıç oldu. E grubundaki bu ikinci maç, Gürcistan galibiyetinin getirdiği o moral ve özgüvenle şimdi evimizdeyiz.
Çok kritik.
Taraftarımızın muazzam desteğiyle güçlü İspanya karşısında yeni bir zafer hedefliyoruz.
O Konya'daki atmosfer.
Evet, Konya'daki atmosferin takıma büyük güç katacağına eminim. Bambaşka oluyor orada.
O atmosferi yaşamak için sabırsızlanıyoruz. Peki tam olarak ne zaman kenetleneceğiz ekran başına? Maçın günü saati belli mi? Herkes bunu soruyor.
Hemen söyleyelim, takvimler 7 Eylül pazarı gösterdiğinde ekran başında olacağız. Maçın başlama düdüğü tam 21.45'te çalacak.
Pazar akşamı, tamamdır.
Adresimiz ise Konya Büyükşehir Belediye Stadyumu, yani yeni adıyla Medaş Konya Büyükşehir Stadı.
Süper. Peki ya yayın konusu? Malum herkes bu milli heyecanı takip etmek istiyor. Maçı rahatça izleyebilecek miyiz? Evden yani.
Bu konuda içiniz rahat olsun. Karşılaşma TV8 ekranlarından canlı ve en güzeli şifresiz olarak yayınlanacak. Exxen platformu üzerinden de izlemek mümkün olacak. Yani bu büyük maçı kaçırmak için hiçbir bahane yok. Kimse kaçırmasın.
Şifresiz olması gerçekten harika haber. Tüm ülke kenetlenecek. Ama Gürcistan maçından keyfimizi biraz kaçıran bir durum da oldu, değil mi?
Maalesef evet.
Kırmızı kart meselesi var bir de.
O galibiyetin içinde küçük bir pürüz yaşandı diyelim. Maçın 71. dakikasıydı sanırım. Barış Alper Yılmaz orta alanda bir top kapma mücadelesine girdi.
Hı hı, hatırlıyorum pozisyonu.
Pozisyon sonrası hakem VAR'a gitti ve inceleme neticesinde Barış Alper'e direkt kırmızı kart gösterildi. Oldukça talihsiz bir andı.
Evet ya, tam da ihtiyacımız olan bir oyuncuydu o anlarda.
Hatta hatırlarsın, bu karara itiraz eden Gürcistan Teknik Direktörü Willis Sagnol de tribüne gönderilmişti o arbedede.
Vah vah, çok kritik bir anda oldu. Peki bu kırmızı kartın İspanya maçı için anlamı ne? Sahada göremeyecek miyiz Barış Alper'i?
Ne yazık ki öyle. Gördüğü bu direkt kırmızı kart sebebiyle Barış Alper Yılmaz cezalı duruma düştü.
Yani İspanya maçında yok.
Maalesef bu hayati İspanya maçında forma giyemeyecek. Özellikle onun dinamizmi, enerjisi ve son vuruşlardaki etkinliği düşünüldüğünde bu gerçekten takım adına önemli bir eksiklik olacak.
Büyük eksiklik hem de.
İspanya gibi topa sahip olmayı seven bir takıma karşı onun pres gücünü, o enerjisini arayabiliriz sahada. İşte bu biraz can sıkıcı.
Kesinlikle.
Ama takım olarak üstesinden geliriz inşallah. Millilerimize sonsuz başarılar dileriz. Umuyoruz ki Ay Yıldızlılar İspanya'yı yenerek galibiyet serilerini devam ettirirler ve mükemmel bir başlangıç yapmış olurlar. Tüm kalbimiz yarın akşam Konya'da atıyor olacak. Sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.